Eksen Sağlık'tan herkese merhabalar. Ben ergoterapist Şevval Kazan. Bugün size hastamız Cemile Hanım'ın Eksen Sağlık'taki öyküsünü paylaşmak istiyorum. Cemile Hanım Temmuz ayında omurilik yaralanması nedeniyle yatışı yapıldı. Fizik tedavi programında hastamız ilk geldiğinde daha çok yatak içi kuvvetlendirmeler yaptık. Bacaklarındaki hareketliliği arttırmaya yönelik egzersizler yaptık. Biraz daha güçlendikten sonra yürüme programlarına geçiş yaptık. Onda da ilk başta yürüme bandında terapist eşliğinde yürümelere başladık. Daha sonrasında güçlendiğini anladığımızda walker desteğiyle yürümeye başladık. Bu süreç zarfında hastamıza yine aynı şekilde güçlendirme programları, yani bacak içinde güçlendirme, kol içinde güçlendirme egzersizleri yaptırmaya devam ettik. Daha sonrasında walker'ı da çok daha güzel yaptığını gördüğümüzde tamamen bağımsız bir şekilde yürümeye odaklandık. Hastamıza sürekli yürüyüş programları, yürüyüş egzersizleri yaptık. Ergoterapi programında ise hastamıza daha çok üst ekstremite güçlendirmeye yönelik egzersizler yaptık. Yürüdükten sonra hastamız sürekli dengesi bozuluyordu. Biz de bundan dolayı denge problemleri üzerinde yoğunlaştık. Sürekli denge egzersizleri yaptık. Uzanma, işte parkur ve benzeri egzersizler yaptık. Kol kaslarını güçlendirmeye yönelik egzersizler yaptık. Üst ekstremiteyi güçlendirme bizim için daha iyi yürümesine sebep oldu. Şu anda kendisi tek başına yürüyebiliyor. Ufak tefek denge kayıpları olabiliyor ama biz dengesine yönelik egzersiz programlarına geçtik. Kendisi de taburcu oluyor. İsterseniz biraz ondan dinleyelim. Süreç nasıl ilerlemiş, süreç nasıl olmuş?
Hiç yürüyemiyordum. Yürümeme faydası oldu. Tek başıma yürüyebiliyorum. Elemanlardan çok memnunum, sizlerden. Buradan çok memnunum ya. Memnun olarak da ayrılacağım. Doktorlardan olsun, çalışanlarından olsun. Önceden hiç yürüyemiyordum. Burada ayağımı kımıldatamıyordum. Yavaş yavaş yürümeye başladım. Çok şükür. Eksen'e teşekkür ederim.